Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft'ta devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki bölüm arkadaşlar elmas bulmuştuk. Şu an elmasın şeysi hala devam ediyor arkadaşlar. Elmas kazma yapmıştık arkadaşlar. Bak arkadaşlar. Bak demiştim ben. Bak falan demiştim. Yani baya çok değişik şeyler yaşamıştık yani. Ya yani şu an hala anlatamıyorum. Çok değişik şeyler yaşadık yani. Ham altın bayağı bulduymuştuk ama. Yani bayağı değişikti. Şimdi buradan bunu değiştireceğiz. Yeri değiştireceğiz ya ilk önce. Eve bakın ilk önce. Ondan sonra arkadaşlar şey yapacağız. Madene ineceğiz. Oradan da işte madene ineceğiz. Oradan şey alacağız, geleceğiz. Of, çok dolu işimiz var ya. Arkadaşlar bir dakikanızı alacağım, hemen geleceğim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar bir şey yok ya. Bir tane su içmeye gittim geldim direkt. Arkadaşlar bekliyor dedim. Koşarak gittim geldim ya. Tamam, mis gibidir yani, mis mis. Ha, şurası da orta alacağız. Ondan sonra biz direkt şeye gidelim. Elmasların olduğu yere işini alalım. Burada lav vardı. Ah. Aklıma tükürsünler, ben şey almadım. Bir dakika, şuradan şey alacağız. Biz buraya kaydedek. Benim evim en güzel evim. Burada kaydedek. Ondan sonra bu U'daki şeyi bunu silelim. Tamam, mis. Gördünüz mü arkadaşlar, sildik. Şimdi buradan, bu da değildi. Bundan, oy, buradan su alabiliriz kovayla gideceğiz. Ondan sonra oradan su alacağız. İşaret taşından. Ama arkadaşlar burada su bulabilirsek bulacağız direkt pa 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 kaçacağız ondan sonra. Aha burada bir daha ya. Ya su bulabilseydik ah iyi olurdu da. Ay yanacaktı, yakacaktı benim hale. Bak görüyorsunuz arkadaşlar, görüyor musunuz? Buluyorum hala ya. Gezersen bulursun. Aa bak hala burada da buluyorum. Vallahi bunlar neyi böyle?
Önceki bölümde arkadaşlar şey dedim. Önceki bölüm kesin baktı yani 20 tane şöyle bir bakıyorsunuz arkadaşlar, görmeniz imkansız olan şeyi şeyde görüyordunuz. Adı nedir? Minecraft'ta gördünüz. Normalde Notch abimiz böyle şeyleri yapmazdı ama ne olmuş bilmiyorum. Bug'a herhalde katlandı ya Minecraft'ta, o bir şey olmaz. Minecraft sadece bir şey olmaz da bu ne ya arkadaş? FPS. Bak hele ya, FPS bu çok kötü arkadaşlar. Böyle şey yaşanabilir mi ya? Allah Allah. Ben oyuncular arkadaşlar için şey yapıyorum. Bu FPS gelmiş benimle dalga geçiyor. Sen kimsin? Benimle dalga geçiyorsun. Sen kimsin benimle dalga geçiyorsun ya? Del abisi mi? Sen kimsin benimle dalga geçiyorsun ya? Sen kimsin? Kimsin sen ya? Kimsin? Daha vermek bilmiyor. Konuşuyor ya. Sen kimsin ya? İşte ya aman Minecraft geneli. Ne olacak? Daha buradan nasıl gideceğiz ya oraya? Allah'ım bunlar ne? Arkadaş. Aha elmas mı? Evet elmas. Wow. Görüyorsunuz arkadaşlar, elmas bulduk. Allah'ım ya var ya. Önceki bölümde bu kadar sevinmedim ha elmas bulduğuma. Çünkü o bug'tı ya bence. Ben ona inanıyorum yani. Bug'tı o bug. Kesin %1500 bug'tı o. Ya ben inanıyorum ya bug olduğuna. Yoksa önceki bölüm bug olduğuna inan. Önceki bölümü izleyip gelsinler arkadaşlar, bug olduğunu inanıp inanmayanlar bu videoyu izleyecekler. Hah lav ya sonunda kardeşim. Biz neyi bekledik ve böyle. Ama hala lav yok. Ama bak hele şimdi buradan. Dur hatta dur. Buradan değil. Şunun. Aa buradan geçiş varmış. Aa ne kadar terbiyesizlik ya. Şuna bir bakar mısın? Ben kaçar gider ya aman. Öf. Zaten şeye yakalanacağız. Lava yakalanacağız. Çabuk şuradan kazıp gidek biz. Yoksa lav bizim peşimizi bırakmaz. Ya ne oldu bir an öyle ölüyordum ya. Aa şurada kesin. Kesin bak kesin. Şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz, düşeceğim içine kesin bak. Aa bak hele ya nasıl bir terbiyesizlik. Oğlum buna ne lan? Tam ortasındayım ha. Vallahi bak düşerim ben. Harbi diyorum, şaka demiyorum, düşerim ben.
Aha buldum bak, ben ne dedim ya. Ben has Minecraftçılardan biriyim ya. Arkadaşlar size bir kuzenim var. Kuzen nedir nedir o da sayılmaz gibi ama neyse. Yani arkadaşlar kuzenim var, o da şey açacakmış, video açacağım ben de Brawl Stars videoları falan diyordu. Ya atarım ben size, merak etmeyin arkadaşlar onun şeysini. Atacağım da zaten arkadaşlar. Atarım yani açtığı zaman biz kaçıncı videoya denk gelir bilmiyorum. Belki 7. bölüme falan denk gelir yani. Anlaşması. Biz obsidyenleri ne için alıyoruz? Biz obsidyenleri o yukarıda gösterilen şeyle kitaplık için alıyoruz yani. Daha bizim kitaplığı yapmak için dolu şeyimiz olacak ama inek çiftliği falan kuracağız ya. Şu obsidyenleri alayım, yukarı çıkayım. Mis. Obsidyenleri alsam, çıksam. 4 tane tam da mis gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar evim en güzel evim, ışınlanalım. Arkadaşlar bu videonun sonunda böyle olsun arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Hepinize sağlıklar dilerim.